Merhaba sevgili teraziler. Bugün 27 Ekim Pazar. Güneş günündeyiz. Bugün Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Sizi sosyal konularda destekliyor. Bugün kalabalık ortamlara katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla veya yakınlarınızla birlikte bazı faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Yapacağınız bazı çalışmalar, katılacağınız faaliyetler sosyal hayatınızda bazı programları da değiştirmenize neden olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 27 Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne canlı, neşeli, yaratıcı enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerden itibaren Ay-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı enerji ve motivasyonumuzu daha da yükseltebilir bugün. Çevremize karşı çok daha cömert, sıcak, paylaşımcı olabileceğimiz bir gündeyiz. Hareketli, sosyal ve eğlenceli bir gün geçirebiliriz. Özellikle ateş grubu burçlar için bugün gezmek, spor yapmak, fiziksel aktivitelerde bulunmak, hobilerle ilgilenmek için enerjiler çok verimli. Aile üyeleriyle birlikte olmak, sosyal organizasyonlara katılmak, çocuklara ve gençlere zaman ayırmak için bu tatil gününü rahatlıkla değerlendirebiliriz. Akşam geç saatlerde Ay-Satürn karesi biraz yorgunluk ve enerji düşüklüğü yapabilir. Hareketli bir günün ardından akşam saatlerini biraz yalnız kalmak ve dinlenmek için değerlendirebiliriz.